Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muz kabuğu kürünün nasıl hazırlandığını anlatacağım. Önceden biriktirmiş olduğumuz muz kabuklarını bu şekilde topluyoruz. Sert kısımlarını aldıktan sonra fırına veriyoruz. Fırında iyice kuruduktan sonra blenderdan geçireceğiz. Ve blenderdan geçirdikten sonra toz haline geldikten sonra da 1 veyahut da 1,5 litrelik suyun içerisine 2 kaşık olmak kaydıyla 2 kaşık dökeceğiz. Demlendikten sonra süzeceğiz ve orkidelerimize uygulayacağız. Muz kabuğu neden muz kabuğu? Muz kabuğunun içerisinde potasyum yönünden çok zengindir. Potasyum da bitkiler için olmazsa olmaz minerallerden bir tanesidir. Yani bitkilerin çiçeklenmesine, bitkilerin yapraklanmasına, bitkilerin köklenmesinde ve bitkilerin fotosentez yapmasında olmazsa olmaz minerallerden bir tanesidir. Ayda bir bu şekilde uygularsanız çok verim alacağınızı düşünüyorum.